Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bu tür videolarla birlikte sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar. Evet, bugün beklenen hani bir haftalık bir kar, soğuk hava kütlesi Türkiye'ye girmiş bulunmaktadır. Akşam itibariyle tabii ki akşam yaptı, saat 12 gibi köyümüze başladı yani. Tabii hala da yağmakta kar. Ara ara olarak bu gece de etkisini sürdüreceğini tahmin ediyorum. Aralıklarla tabii ki 3 gün bir yağışımız gösteriyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte bugün hayvanlarımızın kapalıdı. Bugün meraya çıkmadılar. Hava kar yağıyor diye zaten mera da kapandı. Bunun için akşam bakımını yaptık az önce koyunlarımıza. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunlar tabii ki Aralık ayında kuzulayan kuzularımız. Bir 40 tane kadar var aşağı yukarı. Yemliğin öte tarafında da var tabii, hani tam hepsi görükmediği için az gibi durmuyor. Gördüğünüz gibi altlarına saptı bozuk ballelerden attık tabii ki. Koyunlarımız yiyor. Tabii bunlar şimdi Mayıs, pardon Mart <laughs> ayları da şaşırdık. Mart ayında bunları bir koçlanma programında tabii ki dedik yani dün rengarenk diye karmalarını verdik. Tabii bunlar yemiyor koçlanma yapacağı için. Şöyle diyelim arkadaşlar. Gel, gel, gel. Evet arkadaşlar, tabii ki karma, yonca, yulaf, reglas, çayır otu balyası olarak tabii ki. Bugün kapalı oldukları için 130 tane hayvana 6 balleden yaptık. Silajlı. Salça küspemiz bitmek üzere, bitti gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi burada da Mart 15'te başlayacak bunlar hayırlısıyla. Burada da bir 50 koyunumuz var aşağı yukarı kuzulayacak Allah'ın izniyle. Tabii şimdi bunlara şu anda yem vermiyoruz. Eli kulağında tabii ki bunlara da yem vereceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, karma. Gördüğünüz gibi karma artık rahatlık tabii ki.
Bu tarafa yemli yiyor tabii ki poşlanma programı olduğu için. Bunlar da gebe oldukları için onlara da yakında bir yem vereceğiz yani bir şeyler biraz. Bu şekilde arkadaşlar. Meraya çıkmadı bugün koyunlarımız. Meraya çıkmadı. Bugün böyle kapalı. Artık ne zaman açar? Bir hafta mı sürüyor? Çünkü havayı etkili söylüyor meteoroloji. Biz de tabii ki yemliklerimiz var. Altları gayet bozuk balyelerden filan öyle hani buluyoruz, atıyoruz bir şekilde. Koyunlarımız zaten temiz. Hani altını her zaman temiz tutmaya çalışıyoruz. Burada yan tarafta ikizlik padoklarımız paletlerden seyyar olarak tabii ki bazı yerlerde demir tel kafeslerden yaptırılıyor tabii ki. Herkes bütçesine göre, biz işin ucuz maliyetine kaçıyoruz her zaman için. Kendi imkanlarımızla bu şekilde arkadaşlar hayvanımızın ihtiyaçlarını ona göre karşılıyoruz tabii ki. Çatımız izolasyonlu arkadaşlar. Trapez saç izolasyonlu. Saçlar biliyorsunuz, trapez saçlar terleme yapıyor. Yağmur gibi dökülüyor ama biz izolasyon yaptırdık. Şimdi ne terleme var ne şey, yazında böyle hafif bir serinlik, ferahlık var tabii ki, kızdırmıyor. Bu yönden içimiz de rahat. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyunlarımız bugün meraya çıkmadılar ama yine de hiçbir sıkıntı yaratmıyorlar tabii ki. Şöyle hepsi sakin, hatta karnı doyanlar geri çekilmiş. Gördüğünüz gibi şöyle de kamerayı çevireyim. Dur kızım. Kafeslerin içinde zaten yeterince var. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Bir tek sıkıntımız şimdiki çarşamba sabahı -8 derece gösteriyor. Tabii o değişebilir. Suluklarımızın, otomatik şamandıralı suluklarımızın donma şeyi var. Onlar da tabii ki şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi ağılın içinde hep su var. Onlar da dondu mu tabii onlar kendi kendine çözülecek de. Yıks. Gel.
Gel. Burada da işte toklularımız arkadaşlar. Bunlar da yeni süngerleme yaptık. Onları da yakında meraya salacağız. Koç aldıktan sonra Bahar'ın yeşilin şeyini çıkaracak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvanlarımız işte önlerinde yiyebildiği kadar karma yiyor. Hava ne kadar da şey olsa hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Balyelerimiz zaten orada hemen yakın. O tarafı samanlık olarak. Evet arkadaşlar, bugün de tabii ki evde nasip oldu, kısmet oldu hava kapayınca video çekmek. Yani sağ olun, eksik olmayın. Sizler de beni yalnız bırakmıyorsunuz. Her zaman için yorumlarınızla, beğenilerinizle, bana desteklerinizle tabii ki videolarım epey bir izlenme yapıyor. Sağ olun, Allah razı olsun. Hepiniz hakkınızı helal edin diyorum. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Her şey gayet sıkıntısız bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Şimdi tabii bunlara biz sabahleyin çuvala yine sabah karması vermiyorduk. Sabahleyin çuvala yine birkaç çuval doldurduk. Fazladan şimdiki meraya çıkmadıkları için sabahleyin ona göre şimdi bunlar bu akşam bunu yer. Sabaha yine bir atıştırmalık öyle bir çuvallarda var. Onları da yeniden şöyle sepelettirivereceğiz. Tabii her zaman tabii ki bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur gibi bir şey atasözü var. Hayvanı tabii ki yemesinden içmesinden esirgemiyoruz hiçbir zaman için. Kendimizden çok onları tabii düşünüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi gayet güzel. Bizim için hepsi birbirinden güzel tabii ki arkadaşlar. Birkaç yaşlı koyunumuzun haricinde. Tabii onlar da zamanla çok emeğini yedik, ekmeğini yedik. Sürümüzün demirbaşı, baş tacı her zaman için. Evet arkadaşlar, fazla uzatmıyorum tabii ki. Ben yine de sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Her zamanki gibi videomu belirli bir seviyede tutuyorum. Koyun Keçi platformu olarak tabii ki beni izlemeye devam edin. Videolarımdan haberdar olmak için tabii ki kanalıma abone olmanızı tavsiye ediyorum ben her zaman için.
Şu anda tabii her gün bir video çekiyorum gibi. Arada bir boşluk olsa da bazen işimiz oluyor, bazen ihmallikten diyelim, bazen de konu bulamıyoruz. Her neyse vesaire vesaire. Ama bir şekilde yine sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar. Koyun Keçi platformu olarak hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun diyorum.